Peki sevgili Birkan Taha Hocam, çocuklarda süt dişinin önemi nedir? Çürük diş, çürük süt dişi daha doğrusu çekilmeli mi? Tedavi yöntemleri var mı?
Şimdi çok güzel bir bilinçlendirme olayına girelim. Çok güzel bir soru. Aslında şöyle ki, süt dişleri 6-8 aylıkken başlıyor çıkmaya. 2-2,5 ay, 2,5 yaşlarına kadar da ağızda varlığını oluşturuyor. Ardından da 12-13 yaşına kadar ağızda kalması gerekiyor. Ta ki ana dişler gelinceye kadar. Ana dişler gelmeden önce bu dişlerin çok büyük bir sorunu yoksa çekilmeden ağızda kalması gerekiyor. Peki çekilirse ne olur? Bakın, tam böyle büyüme gelişimin en aktif olduğu zamanlardan bahsediyoruz. 8, 10, 12, 13 yaşlarından bahsediyoruz. Bu çocuğun büyüme gelişimini durduramazsınız. Büyüme gelişimi ağızda çiğnemeyle, sindirmeyle, mide bağırsak iş yüküyle sürekli bağlantılı. Dişi olmayan çocuk yemekten soğuyor aslında. Bununla beraber psikolojik olarak çocuğu ele almalısınız. Çocuk çiğneyemediği zaman özgüveninde azalma oluyor aslında. Psikolojik olarak çocuğun özgüveniyle beraber belki çürük var, çektirecek ağız kokusu oluyor. Bu hastayı bu anlamda da çocuğu ele alınması gerekiyor. Dolayısıyla hani çürük olan dişlerin bir de şunu söylemem kesinlikle gerekiyor. Daimi dişlerin rehberleri süt dişleridir. Süt dişleri çekildiği anda daimi dişler alttan gelecek, ömür boyu kullanacağınız olan dişler nereye gideceğini kestiremiyor. Ağzın içerisinde bir dudağı tarafına gidiyor, bir damak tarafına gidiyor, bir yanak tarafına gidiyor. Ondan sonra o tel tedavisine başlanıyor. Bir şey daha söyleyeyim. Daimi dişler çıkana kadar ağızda aslında bazı köşe taşları var. Bu dişler bazıları köşe taşları. Siz alt çene normalde üst çeneden daha fazla geç bir zamanda büyüme gelişimini tamamlıyor. Ancak anahtar kilit oluşturamazsa süt dişleri veya daimi dişler, o zaman alt çenesi daha önde olan bazı vakalarla karşılaşıyoruz. Dolayısıyla dişsizlik aslında süt dişinin yokluğuna bağlı da bu genetiğin dışında. Bu tür durumlarda da alt çenesinin öne doğru gitmesi. Çünkü çene, dişler rehber, anahtar kilit olacak. Ama rehber olmadığı zaman ne yapacak? Alt çene öne doğru gitmeye başlayacak ve hani rehberini kaybetmiş olacak. Dolayısıyla süt dişlerinin tedavisi daimi dişler gelinceye kadar şart olarak görebilirsiniz ki bazı tedaviler var. Bunlar örneğin diş çektirdiniz mi? Diş çektirdiyseniz eğer dişli protezler var. Ana dişlerinizin çok güzel bir şekilde korunması ve dişli protezlerle çiğneme etkinliğinin sağlanması anlamında yararlı olacaktır. İkincisi, Çürükler çok küçük olduğu zaman o anlamda o aşamada yakalandığı zaman yarık örtücüsü denen bir tedavisi var. Yani çürüklerin üstü çarka bile neredeyse verilmeden dişin mine tabakasını da koruyarak o bölgelere küçük küçük dolgular yapılıp 12 yaşına kadar sizi veya çocuğu devam etmesi ve çiğneme etkinliğini sağlaması ve diğer bahsettiğim rahatsızlıklardan koruması anlamında önemli. Üçüncü olarak flor tedavisi. Çocukların dişlerinin güçlendiği anda çürüğe dayanıklılığı artar. Dolayısıyla flor tedavisi de bazı plaklarla yaptığımız, içerisi solüsyonlarla yaptığımız durumlarda çok rahatlıkla kullanılması gereken tedavilerden bir tanesi. Ha, çürük aşamasını geçti mi? Belirli aşamaya geldi mi? O zaman da anatomik dolguyla, çürüğün çok güzel bir şekilde anatomik dolguyla tedavisi mümkün. Ha, o aşamayı da mı geçti? Kanal tedavisi versiyonu var. Yetişkinlerdeki kanal tedavisinin çocuklardaki versiyonu var. Amputasyon dediğimiz, yine kanal tedavisi dediğimiz yine tedaviler var ve biz bu tedaviler sayesinde de o dişleri, ana dişleri yani süt dişlerini 12-13 yaşına kadar yani daimi dişler gelinceye kadar da ağızda tutmak bizim diş hekimleri olarak temel hedeflerimizden bir tanesidir.
Teşekkür ediyoruz. Ağız, diş ve çene cerrahisi uzmanı Profesör Doktor Birkan Taha Özkan hocamı alkışlarla uğurluyoruz.